Merhaba. Bugün sizlerle İzeltaş Multitool yüz elli beş milimetreyi detaylı bir şekilde inceliyoruz. on beş farklı fonksiyonuyla hem profesyonellerin hem de günlük kullanıcıların işini kolaylaştıran bu kompakt ElAleti sağlam yapısı ve kullanışlı tasarımıyla dikkat çekiyor. Peki, bu Multitool hangi özelliklere sahip? Gerçekten beklentileri karşılıyor mu? Hadi gelin, birlikte keşfedelim. İzeltaş Multitool yüz elli beş milimetre çok fonksiyonlu bir ElAleti olarak tasarlanmıştır ve toplam on beş farklı özelliğe sahiptir. Kompakt yapısı sayesinde cebinizde, çantanızda veya alet çantanızda rahatça taşıyabilirsiniz. PaslanmazÇelik malzemesi bu multitool'u uzun ömürlü ve dayanıklı hale getiriyor. Katlanabilir yapısıyla kullanımı oldukça pratik olup her an elinizin altında bulundurabileceğiniz bir araçtır. Bu multitool'un en dikkat çekici özelliklerinden biri güçlü pense ve kargaburun fonksiyonlarıdır. Kablo tutma, bükme ve sıkıştırma işlemlerinde büyük kolaylık sağlar. Bunun yanı sıra TelKesici fonksiyonu sayesinde elektrik işleri veya metal telleri kesmek için ideal bir kullanım sunar. Ayrıca Multitool üzerinde keskin bir bıçak bulunur. Bu bıçak günlük kesim işlemleri için yeterince güçlüdür ve dayanıklı yapısı sayesinde uzun süre keskinliğini korur. Kesme işlemleri için ayrıca testere fonksiyonu da mevcuttur. Bu da özellikle ahşap veya plastik yüzeylerde ekstra kolaylık sağlar. Günlük kullanımda işinize yarayacak KonserveAçacağı ve makas gibi ek fonksiyonlar da bulunuyor. Özellikle kamp, doğa yürüyüşü veya pratik ev işleri sırasında bu özellikler çok işinize yarayabilir. Bunlara ek olarak yüzeyleri düzeltmek veya çapak almak için eğe, uzunluk ölçümleri için cetvel, vidalama işlemleri için düz ve yıldız tornavida da Multitool'un içerisinde yer alıyor. Kamp yapanlar, doğa gezginleri ve tamir işleriyle uğraşanlar için oldukça faydalı olan iğne ve kablo sıyırıcı fonksiyonları da bu alette mevcut.
Özellikle kablo sıyırıcı, elektrik işleriyle uğraşanlar için büyük bir avantaj sağlıyor. İzeltaş Multitool sağlam bir gövdeye sahip olup paslanmaz çelikten üretilmiştir. Ergonomik yapısı sayesinde rahat bir kavrama sunar ve uzun süre kullanımda bile el yorgunluğunu minimuma indirir. Katlanabilir ve taşınabilir olması onu her ortamda kullanışlı bir hale getiriyor. Genel olarak bu Multitool kompakt boyutu ve geniş fonksiyon yelpazesiyle tamir işleri, kamp aktiviteleri, hobi amaçlı çalışmalar ve günlük kullanım için oldukça ideal bir seçimdir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere İzeltaş Multitool yüz elli beş milimetreyi tüm özelliklerini ve sunduğu on beş fonksiyonu detaylıca anlattık. Eğer her an yanınızda taşıyabileceğiniz sağlam ve çok yönlü bir alet arıyorsanız, bu Multitool tam da aradığınız ürün. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda sizin de Multitool'dan en çok hangi fonksiyonları beklediğinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmında bize yazabilirsiniz. İzeltaş'la gücünüzü elinizde hissedin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.